Ve Beşiktaş için İstanbul'a geldi. İşte ilk görüntüler sıcağı sıcağına A Spor ekranlarında sizlerle birlikte. Botafogo'da başlayan bir kariyer, sonrasında Brezilya'da Sao Paulo'da oynadı. Oradan İtalya'nın Torino takımına transfer oldu. Torino'dan Bologna'ya, sonrasında tekrar Torino'ya gitti. Serie A kariyeri var ve 2021'de, bundan 2 yıl önce Ağustos'ta Southampton'a transfer olmuştu. İngiltere macerası 2 yıl sürdü Brezilyalı futbolcunun ve siyah beyazlar aradığı stoperi Southampton'dan aldı. Satın alma opsiyonu şartıyla kiralandı. Önümüzdeki sezon bonservisi alınacak ve Lyanco Beşiktaş'ın futbolcusu olacak. Sağ ayaklı bir stoper. Aynı zamanda Sırp asıllı, yarı Brezilyalı, yarı Sırp ama tabii Brezilya vatandaşı Lyanco sevgili seyirciler. Brezilya'da Vitoria doğumlu bir isim. İşte önemli bir transfer olarak Southampton'a gelmişti. Daha önce kendisine 8 milyon euro, 5 milyon euro gibi bedeller ödendi ve artık siyah beyazlı formayı giyecek. Sağlık kontrolünden geçtikten sonra kendisini siyah beyazlı formaya bağlayan sözleşmeye imza atacak.